Benfica Kulübü, milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu için Fenerbahçe ile yirmi iki nokta beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşmaya varıldığını açıkladı. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu transferinde mutlu sona ulaştı. Portekiz ekibi Benfica, milli futbolcunun transferi için Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına varıldığını duyurdu. Benfica, Kerem Aktürkoğlu transferi için Fenerbahçe ile yirmi iki nokta beş milyon euro, iki beş milyon euro bonus karşılığında toplam yirmi beş milyon euro bedelli anlaşmaya varıldığını açıkladı. Kulübün internet sitesinde yer alan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Fenerbahçe ile Kerem Aktürkoğlu'nun transferi konusunda ön anlaşmaya varılmıştır. Söz konusu anlaşma, yirmi iki nokta beş milyon euro tutarında kesin transferini ve hedeflere bağlı değişken ücret ödemesini öngörmektedir. Bu da transferin toplam değerinin yirmi beş milyon euroya ulaşabileceği anlamına gelmektedir. Açıklamada, öncelik hakkı olması nedeniyle transferin koşullarıyla ilgili milli futbolcunun eski takımı Galatasaray'a bilgi verildiği kaydedildi. Öte yandan Kerem Aktürkoğlu, bu sabah Benfica idmanında takım arkadaşlarıyla vedalaştı. yirmi altı yaşındaki milli futbolcu, Benfica'nın antrenmanına çıkmadan eşyalarını topladı. Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu'nun anlaşmasının ardından milli futbolcu, sosyal medyadaki Galatasaray paylaşımlarını kaldırdı. Ayrıca Kerem, Galatasaray'ı takipten çıktı. Bu gelişme sonrası Galatasaray'dan da flash bir hamle geldi. Sarı Kırmızılı Kulübün resmi Instagram hesabı, yıldız oyuncuyu sosyal medyadan takipten çıktı. Ayrıca milli futbolcu, Instagram profilinde yer alan Benfica ve Galatasaray ile ilgili öne çıkarılan hikayeler bölümünü tamamen kaldırdı.